Herkese günaydın. Bugün Meriç Nehri'nin kenarında kent ormanında kamp attık ve toplandık. Şu anda hazırız. 2-3 dakikaya hareket edeceğiz. Yola devam.
Önümüzde traktörlü bir amca. Merhaba. Bayağıdır bir tarla yollarındayız. İleride ana yola bağlanması gerekiyor. Aşırı derecede sinek var. Allah'tan gözlüğü takıyoruz. Orhaniye köyündeyiz. Kazlar burada. Bak baklar. Evet, köyün sürüleri. Küçük bir köy sanırım. Selamünaleyküm. Saçlı Recep Köyü. Köyün camisi 1971'e ait. Yapım yılı. Evet. Uzun köprü 21 kilometre.
Fazladan bir kilometre gidersek uzun köprüyü göreceğiz.
Hadi. Sağdan.
Yıl 1823.
Got a secret that I really, really wanna tell. Gonna spit it up, don't wanna keep it to myself. It's getting out of control and I don't think I can hold it. I don't think I can hold it. And nah, nah, nah. Catch a fever when I'm banging on the bassline. It's gonna shake your body, get you feeling so fine. It's getting out of
Evet. Keşan sınırlarına girdik. Merkeze 6-7 kilometremiz kaldı. 90 kilometreye geçtik bugün sanırım.
94.
94 kilometre. Bugün 130-140 arası olacak kamp atacağımız yere göre.
4 saat 40 dakikada geldik buraya.
4 saat 40 dakika pedal süresi. Toplam süre de 5 saat 45 dakika. 1 saat mola vermişiz. 10 dakikamızı arazi yedi. Yarım saat araziden gittik. Google haritalar bizi biraz yanlış yönlendirdi.
Like I'm living in the left lane. It's getting out of control and I don't think I can hold it. I don't think I can hold it. And I always had to take some trouble that comes my way. A little danger is something I got to taste. It's getting out of control and I don't think I can hold it. I don't think I can hold it. And I.
I'm a man with a plan and a cash. I'm a mean streets wild boy and I'm a chase. I'm a wise guy, say what I say. Got a smile on my face and I'm ready to say. So come on. So come on.
İyi böyle, yatamam, devam edin. Böyle iyi. Rüzgar getiriyor aynen. Ben de fren yapıyorum. Araya giriyorum. Saroz'a varamadan hepimiz çok acıktık. Hemen en yakın köye geldik. Merhaba.
Neyse camı çerçeve indirip bir şeyler alacağız artık. Bacaklar dönmüyor açıkta. Yok sahile arkadaşların yanına gideceğiz. Mecidiye tarafına da. İtalyan koyuna. Açık açık. Siz bir şey istiyor musunuz?
Tabii ya.
Gelin. Hadi şeyin işler. Tamam. Top cake'in var mı? Top cake tarzı bir şeyler. Şey kakaolusundan. Sen varsın arkada. Tamam. Ben bir tane gömüyorum direkt. Tansiyon şekerli şu an. Kalley var istiyorsanız.
Şu da iyi gider.
Ne? Şunu bir gömeyim mi?
Bir tane de ben gömeyim ya.
Sağda arkada. Siyah.
Ben şunu istiyorum.
Buraya bu kadar malzeme yersen her şeyin tarihi geçer.
Onların bir şey olmuyor. Kekler çok yavaş gidiyor. Onlardan korkuyorum.
Bir limonlu soda versene soğuk. İçiyor musunuz siz? Arkadaşlar da var abi.
Ben limonlu mu vereyim?
Sen?
Bana da limon.
3 tane.
Baskın yapar gibi oldu ama çok acıktım.
Ya aslında Keşan'da durduk. Benzincide sonra çorba içecektik. Mecidiye'den arkadaşı aradık. Mecidiye'deymiş. Dedik o zaman direkt yanına gidelim. Yarım saat önce Keşan'daydık. Basa basa geldik. Rüzgar da arkamızda.
Daha var. Bundan sonraki yol biraz bayırlı.
Sorun değil.
Evet, Temel abi burada. Ayhan abi burada. Burada karşılaştık. Recep Reis orada. Su çok güzel.
Emre çalışır. Ayhan abinin çocuğu çalıştırıyor.
Şu an bize çok soğuk geliyor. Soğuk geliyor bana. <laughs> Ayhan abi daldı. Tabii ki.